The sudden return of the population provided the necessary energy for the emergence to begin.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım. Eternals.
How long do we have?
7 days.
Yönetmenliğini Chloe Zhao'nun üstlendiği film, tarih boyunca insanlığı koruyup gelişiminde katkıları olan kadim ve olağanüstü güçlere sahip Eternal'ların hikayesini anlatıyor.
You can't protect any of them.
Yumurtluyor Turuleka, 4 yumurta, 5 yumurta, 6 yumurta.
3, Turuleka.
Muhteşem. Konuşmayı da öğrenebilirsin.
Onu hemen büyük şehirdeki hastaneye götürüyoruz.
Turu ve Sirk Maceraları. Animasyon türündeki yapım, alışılanın dışında bir tavuk olduğu için dışlanan Turu'nun eski müzik öğretmeni Isabel'le olan maceralarını anlatıyor.
Hayal kurmaya devam et Antonio. Sirk benim olacak.
Turu'nun Isabel'i bulması gerek.
Şimdi bu gösteriyi yola çıkarma zamanı.
Patron, iyi misin?
Ben pes etmiyorum.
Unutulmaz bir gece olacak.
Hallo Alma. Ich bin Tom. Schön, dich kennenzulernen. Alma.
3587 mal 982 durch 731.
4818,65116.
Dass er eine Maschine ist?
Tam sana göreyim.
Es gibt einen Graben zwischen uns.
Film, kendi araştırmalarına devam edebilmek adına bir bilimsel deneye dahil olan bilim insanı Alma'nın deney kapsamında kendisini mutlu etmek için tasarlanan insansı robotla geçirdiği 3 haftayı konu alıyor.
Das ewige Streben nach Glück, die Quelle dessen, was uns zum Menschen macht.
Er kann doch sprechen, oder?
Tom kann auch sprechen. Tom ist ein freundlicher Roboter.
Sag mal, hat er mich jetzt gerade verarscht?
Ja.
Tut mir leid, war einfach so naheliegend.
I worry about you. Out there in the middle of nowhere, all by yourself. The cartels are running everything through there. Drugs, people, guns.
I don't scare easy.
Koruyucu. Emekli bir Vietnam gazisinin yaşamına odaklanan filmin başrolünde Liam Neeson yer alıyor.
Border Patrol.
I'm a soldier too. My orders are to take them back with me.
He just needs someone to give him a chance.
Yeah.
Aşkım, nikah memuru gel.
Oo Ömür. Oğlum açıklayabilirim lan.
Fazla şey yapma. Ömür Özdemir'in hayat hikayesinden uyarlanan film, iş hayatında tutunmaya çalışan genç bir adamın başından geçenleri anlatıyor.
Ömür ben bu arada.
Berrak ben de.
Aşık oldum.
Kasım ayının ilk vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.